Merhaba arkadaşlar. Hep araç yapacak değiliz. Bu sefer de bir can kurtaracağız. Bir motor içine aracımızın bir kedi yavrusu girmiş. Şuradan gözüküyor. Gel. Şimdi onu çıkaracağız. Aracımızı lifte kaldırıyoruz. Alttan muhafaza sökeceğiz. Yavru kedimizi kurtaracağız şimdi. Arkadaşlar araçlarınıza binerken çalıştırmadan önce bir korna ötterin veya kaportasına bir vurun. Altında kedi, köpek herhangi bir şey varsa çıksın, kurtulsun yani. Bakın yavrumuz nerede? Bize bakıyor şu an kurtarın diye. Ya ulan ya yukarı gitti lan. Vur. Tamponun içine girdi.
Tek köşeye gittim sağ.
Beyninin altına girdi. Şu muhafazayı komple sökelim. Tamam. Nereye gitti?
Burada borunun üstünde.
Tamam.
O kendi atlayacak zaten. Burada.
Bir dakika. Şimdi bak bizim şey.
Atladık kutunun içinde.
İçinde mi?
Kutunun içinde.
Arabayı vizeden geçirme lan.
Kapat.
Azıcık sağ.
Kapat kutuyu.
Şuradan hangi kuya?
Kapat kutuyu. Kapat kutuyu. Tut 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 kediyi tut.
Ne var lan? Kedi yukarı kaç.
Astır da.
Kaçtı.
Allah kahretsin. Maceraya bak.
Tamam yukarı çıktı, arabayı sal. Arabayı sal, yukarı çıktı.
<laughs> Bu kutuya. Hayvan uyanık.
Maşallah çok iyi yapar.
Korkmuş o da ondan.
Bak şimdi kuru yapar.
Nereye gitti o?
Bilmiyorum ki. Beynin oraya bir yere gitti.
Lan yüzümüze yüzümüze fırlar da.
Ya sabah evin önünde kedi kaçtı.
Bir şey olmaz, beraber gideriz aşağıya.
Beynin oralarda yok ya.
Benim kediyi getireyim mi?
Yavru.
Yukarıda mı? Salam mı kalsın daha aşağıda ya?
Ben altındayım, sen sağ. Çömelirim ben.
Şu merdiveni al ya Hamit.
Kimseye çarpmamak lazım.
Bakıyor şurada.
Aha. Radyatörün önünde falan kaçmasın.
Zaten önünde yok.
Tut bakalım şuralara gel.
Arkaya bakın bakalım.
Sesi de kesildi.
Yukarıdan uçtu gitti mi yoksa?
Ha uçtu gitti. Uçtu uçtu.
Allah Allah.
Yok. Kedi kayboldu.
Allah Allah.
Şuradan yukarı gitti.
Oradan yukarı gitti.
Korkudan bir yere ürktü kaldı orada.
Ülkeye yolla dedi. Tutabilirsen daha iyi olur.
Ya tutabilsem daha iyi olur da tutabilirsem. Teminkine el girmiyordu mesela.
Hadi bak. Tut tut ellerinden tut.
Aynen.
Tut ellerinden.
Geldi geldi.
Es, elastik o, olmaz bir şey.
Gel lan.
Bırakma sakın ha.
Ya ya. Yok lan, gitti geriye.
Aha geliyor geliyor geliyor. Tut tut. Tut bırakma. Tut tut kuyruğunu. Tut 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 tut. Asıl asıl asıl.
Tamam. Tamam dur elleme.
Asıl ben çekerim.
Elleme pis. Dur yavrum. Dur.
Davlumbazı bastırıyor mu?
Dur yavrum.
Gel hadi bakayım.
Dur. Dur. Nasıl tutunuyor ya? Çok korkmuş. Çok korkmuş.
Gel.
Şşt. Tamam.
Gel.
Annem. <laughs> Ya. Miau. Kapat bir ağzını da koyalım kutuya. Arkadaşlar kedimizi kurtardık. Küçük bir kolye koyduk. Şimdi araç sahibine kedimizi veriyoruz. Gittiği yerde evine, ailesine onu kavuşturacak. Muhtemelen oralardan bir yerlerden geldi.
Teşekkür ederim Mustafa Bey.
Sağ olasın hocam.